Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. Bu sezon 8. Dostluk Kupamızda bambaşka bir tema var. Kurtlar Vadisi temasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Ve 8. Dostluk Kupamızı hemen bir oluşturalım. Katıla çağıran arkadaşlara herkese teşekkürler. Burada ise arkadaşlar ilk başta yapacağımız iş hemen herkesi kabul etmeyeceğim. Sadece şunu şöyle bir yazalım. Ve 8. Dostluk Kupası Kurtlar Vadisi temamız oluşturuldu. Bu videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında bu Dostluk Kupası'na katılım linkini bulabilirsiniz. Ve başvurularda bulunabilirsiniz. Ama sezona katıldığında arkadaşlar sezonun ortasında, sezon ortası değerlendirme videosu olduğunda ben üyeleri kabul edeceğim. Ben şu anda 140, 130 gücündeyim. Gördüğünüz gibi 130 gücündeyim. Artı eksi 10-15 yapabilirim. Yani başvuran arkadaşlar 145 ila 115 arasında olabilirler veya 140 ile 120 arasında da olabilir. Buna göre gücünüzü hesaplayın ve başvurduğunuzda mutlaka Kurtlar Vadisi karakterinizi yazın. Mesela ben YouTube GOATs Team FC atıyorum Memati veya ne diyelim Erhan ya da Polat veya Kılıç. Bu şekilde bu videonun altına yorumlarda yazın. Herkes kimin ne olduğunu bilelim. Çünkü kazanana belki hediye veririz, belki vermeyiz. Onu sezon içerisindeki videolarda göreceğiz. Ama kazanan ünvanıyla kazanacak. Yani mesela ben kazandım. Mesela ben kazandım diyelim. Ne olacak? YouTube GOATs Team FC Kılıç 8. Dostluk Kupası'nı kazandı gibi bir etki olacak. Aynı zamanda şu ana kadar da 3 kere Fenerbahçe, 2 kere Galatasaray, 2 kere de Beşiktaş kazandı. Başvurularınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.